Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte bir soru bir cevap serisini başlatacağız arkadaşlar. Bu soru serimizde mümkün mertebe her gün ya da hani atabildiğimiz kadarıyla her gün bir soru bir cevap şeklinde birer tane soru atıp sizlerle yeni nesil soruları nasıl kolay çözülebilir onları irdeleyeceğiz iyice sizinle birlikte. Uzun sorulardan kaçmak size bir şey kazandırmaz arkadaşlar. Uzun sorular genellikle daha kolay oluyor. Bunu göstereceğiz arkadaşlar. İlk sorumuz şu şekilde. Ayşe'nin eviyle iş yeri arası 2x artı 5. Ev ile iş yeri arası 2x artı 5 kilometre. Spor salonu ile evi arası 3x eksi 1. Spor salonu ile ev arası 3x eksi 1 kilometre ve spor salonu ile iş yeri arası da 4x eksi 11 kilometreymiş. Evin iş yerine uzaklığı evin spor salonuna uzaklığından az. Evin iş yerine olan uzaklığı 2x artı 5. Evin spor salonuna olan uzaklığından az. Yani 3x eksi 1'den az. Gelelim ikinci öncüle. Demiş ki evin spor salonuna uzaklığı 3x eksi 1. Uzaklığı iş yerinin spor salonuna uzaklığından fazla. 4x eksi 11 arkadaşlar. Şimdi bunları arkadaşlar bilinenler bir tarafa bilinmeyenler bir tarafa şeklinde ele alalım. Şimdi ben buradaki 2x'i bu tarafa atacağım arkadaşlar. X büyüktür. Eksi 1'i de 5'in yanına atıyorum 6'dan. Bunu aynı şekilde alt taraftaki eşitsizliğimizde de yapıyoruz. X'i bu tarafa atıyoruz. 11'i de 1'in yanına atacağım. Burada da arkadaşlar x küçüktür 10 oluyor. Ben x'i ortaya aldım. X hangi sayıdan büyük? 6'dan büyük. Hangi sayıdan küçük? 10'dan. Bu şekilde arkadaşlar. Ve burada dikkat ederseniz şimdi sorunun devamını okuyacağız arkadaşlar. X bir tam sayı olmak üzere Ayşe evden iş yerine, evden iş yerine geliyor. İş yerinden spor salonuna, spor salonundan da tekrar eve dönüyor. Eve geçtiğinde ise en az kaç kilometre yol almış olur? Şimdi burada en az istendiği için arkadaşlar biz mümkün mertebe buradaki x değerimizi en küçük olacak şekilde ayarlamamız lazım. X bir tam sayı ve en az olabilmesi için burada x'in alması gereken değer ne olur? 7 olur arkadaşlar. Burada artık x gördüğümüz yere şurada 7'yi yazacağız. Şimdi arkadaşlar geliyorum. Buraya yazıyorum. 2 çarpı 7, x yerine burada 7 yazdım. 2 çarpı 7 14. 14 artı 5 19. Burası 19. Geldim buraya arkadaşlar. 7 kere 4 28. 28'den 11 çıktı. 17. Bura 17.
Şöyle. Buraya geldim arkadaşlar. Burada da 7'ye yazıyorum. 7 kere 3 21. Burada 20 oluyor. Şimdi ben bunları artık toplayacağım. 19 artı 20 artı 17. Bu da arkadaşlar topladığımızda 56 sonucunu bize verir. Doğru cevabımız D seçeneği olarak bulunuyor arkadaşlar. Bugünlük sorumuz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki sorularda görüşebilmek dileğiyle kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.